İki Pedal'dan hepinize merhabalar. Arkadaşlar bu videoda bisikletime köklü değişiklikler yapmaya başlayacağız. İlk videomuzun ilk konusu gidonumu ve elciğimi değiştireceğim arkadaşlar. Yeni bir kokpit kendime yaratmaya çalışacağım. Çünkü öncelikle sebeplerinden bahsedeyim. Kadrosu bisikletimin gayet bedenlerime uygun. Fakat şöyle bir sıkıntı yaşıyorum. Gidonum birazcık kısa. Ayrıca gidon boğazım da birazcık kısa. Bundan dolayı da bisikleti sürerken kambur bir oturma pozisyonu ortaya çıkıyor. Bundan dolayı da belimde ve boynumda bazen ağrılar oluşuyor. Bu ağrıların önüne geçebilmek için kendime Raceface Riser 740 milimlik bir MTB flat gidon aldım. Dilerseniz önce kutusundan çıkaralım ve peşinden bisikletimizin üzerine montajını gerçekleştirelim. Hadi şimdi videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar öncelikle şu bar extended'ı bir sökelim. Bunu sökmek için şöyle incecik bir alyana ihtiyacımız var. Şuraya koyuyoruz ve çeviriyoruz. İyice gevşeteceğiz. Aslında bir saniye. Önce çantamızı sökelim çünkü şuradan çıkarırken bize engel olacak. Önce gidon çantamızı sökelim. Gidon çantamızı basitçe söktük. Bu arada bunu da bir takipçim bana yollamıştı. Kendisine çok teşekkür ederim. El emeği göz nuru. Kendi evinde dikmiş ve bana yollamış. Çok teşekkürler. Şimdi bunu bir kenara atayım. Bir dakika Ali. Bu arada kameramanımız da Ali. <laughs> Ali'yi bilirsiniz.
Merhaba arkadaşlar, kamera arkası benim.
Bugün Gökay yok. Gökay olsa kamerayı o tutardı.
Evet, acemilikler olabilir.
Ali de videoda olurdu ama maalesef bugün Gökay gelemedi. Biz de Ali ile ikimiz çekiyoruz. Nasıl olacak şuna? Şöyle göstereyim sizlere de. Bu arada arkadaşlar böyle iş yaparken elinize eldiven takarsanız hem eliniz kirlenmez hem de biraz daha böyle sağlam bir iş eldiven takarsanız işte atıyorum dişlinin orada eliniz sıkışacaktır. Şu an çok yanlış bir parçadan örnek verdim ama. Neyse dişliyi atıyorum yağlarken veya temizlerken eliniz oradaki dişlere gelir. Araya sıkışır. Böyle bir eldiven varsa elinizde kolay kolay eliniz zarar görmez. Evet şöyle kolayca söktük. Bunun da incelemesi aslında eski kanalımda vardı. Fakat eski kanalımı biliyorsunuz bir şeyler oldu ve yeni kanala geçiş yaptık. Aşağıdan da kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum ve videomuza devam ediyorum. Şunu şöyle yapayım, vidası çıkmasın. Şuraya koyduk. Evet. Şimdi arkadaşlar en çetrefilli kısma geldik. Gidonu sökeceğiz. Ama onun öncesinde önce bir yeni gidonumuzun kutu açılışını yapacağız. Ondan sonra da gidonumuzu sökmeye başlayacağız.
Şimdi bıçağımızla şöyle ufaktan bir keselim. Bıçağımız da kesmiyor ya Ali. Ali maşallah <laughs> verdim bıçağı.
Yok. Kanka daha o kesmiyorsa ben bir şey bilmiyorum.
Kesmiyor onu. Bir kat bandı bile kesmedi. Ben bunu önceden açmıştım arkadaşlar. Bir test etmek için. Daha doğrusu test etmek değil de ürün doğru mu gelmiş, yanlış mı gelmiş? İade süresi dolmadan ondan emin olmak için bir sıkıntı olmadığını gördüm ve tekrardan bantladım videoda göstermek için. Şimdi elciğimiz bunun içerisinde şu anda. Onu bir kenara koyalım. Evet, gidonumuz burada. Gördüğünüz gibi şöyle bir tane naylon poşetin içerisinde geliyor. Bu arada size kısa da bir info geçeyim arkadaşlar. Gidonu Şişman Bisiklet'in internet sitesinden aldım. İnternet sitesinden aldım. Cümleyi tamamlarsam. 140 TL'ye aldım. Onun haricinde söylenecek başka da bir şey yok. Şöyle özelliklerinden de bahsedeyim. Raceface Ride L beden Riser 31.8 x 740 mm'lik alüminyum MTB bisiklet gidonu. Ürün 2020 model arkadaşlar. Alırken özellikle ona dikkat ettim. Çünkü fiyatı 140 lira böyle biraz makul göründü gözüme. En azından bir raceface gidon için 200 TL bandında fiyat ödemeyi düşünüyordum. Fakat 140 liraya görünce önce bir şişman bisikleti telefonla aradım ve detaylı bir bilgi aldım. Onun sonunda da ürünü sipariş ettim. Gördüğünüz gibi tasarımı güzel. Malzemesi zaten raceface anlatmaya gerek yok. Gerçekten üst seviye bisiklet komponentleri üreten bir marka. 740 milim beni bel ve boyun ağrısı anlamında daha da tatmin edecek, o ağrıları yaşatmayacağını düşündüğüm bir gidon. Şimdi eski gidonumuzu sökelim. Ha bu arada elcik. Elciği unuttuk. Dur şunu nereye koyayım Ali bunu?
Arkamda.
Eski poşetine bir koyayım da çizilmesin şimdi arkadaşlar.
Aynen öyle.
Daha sıfır ürün. Aa burada yırtık. <laughs> Burada neyse.
Şu alet takımının üstüne koy.
Şuraya koyayım ben. Bir şey olmaz orada. Evet, elciyi de göstereyim bu arada. Bir daha bıçak lazım ya. Kesmiyor kardeşim bıçak. Kesmiyor. Evet Ali, arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı? Ne zamandır seninle de video çekmedik.
Evet arkadaşlar, sahalardan uzak kaldık sınav sebebiyle.
Arkadaşlar hiç sormayın ya.
Bizim Yadigar şu an yatışta.
Birazdan onunla da ilgili belki bir video çekebiliriz Ali, ne dersin?
Aynen.
Ali bir kaza yapmıştı arkadaşlar. Ufaktan konudan bahsedeyim.
Ha aynen.
Ali bir kaza yapmıştı. Onun üzerine bisikletten bayağı bir soğudu. Ama soğumadan önce bazı değişiklikler yaptı. O değişikliklerden de belki bir videoda bahsedebiliriz.
Olabilir kanka.
Şimdi bu poşetten de kurtulduk.
Eğer bu videoya 25 like gelirse arkadaşlar benim detaylı kazamı size anlatıyorum.
<laughs>
Güzel bir anlatımla. Ali farkıyla.
Evet. Elciklerimiz bunlar arkadaşlar. Sedona'nın silikon elcikleri.
Evet arkadaşlar, pahalıya almışlar.
<laughs> Ne kadar aldım tahmin et. Hadi tahmin et.
1 TL. 1 TL.
Ama 1 TL.
Bak hemen vereyim sana 1 TL, bak cebimde şu an.
Düzgünce söyle ne kadardır?
Kanka 70.
70.
He oğlum sen ona ne olsun lan? Ya bak arkadaşlar şu logoyu görüyor musunuz bakın?
Düşür. Düşür.
Ha. Kanka 40 diyelim.
Yetmez, düşür.
Oğlum beleş aldım demedim. <laughs>
Arkadaşlar 15 liraya aldım. Yine şişman bisikletten satın aldım.
Neresi lan bura? <laughs>
<laughs> Şimdi şöyle, elcik olarak Epic markasının alyanlı 40 liralık bir elciğini alacaktım. Fakat aradığım rengi bulamadım. Mavi kalmıştı. Mavi de şu bisiklet olur mu? Şimdi bir düşünün.
Bence çok güzel olur.
Şu renklerin üstünde mavi olur mu? Şurada mavi elcik. Dedim onlar olmaz. Ben de en iyisi siyah bir elcik alayım. Sedona'nın bu elciklerini beğendim. Kullanan arkadaşlarım da var. Memnunlar. Doku olarak da yumuşak. Test edeceğim zaten. Yakında sizlere de anlatırım nasıl olduklarını. Şimdi gidonumuzla birlikte bunları tek tek monte edeceğiz. Ama önce şu eski gidondan bir kurtulalım. Arkadaşlar şimdi öncelikle fren vites kollarımızı sökeceğiz. Bunun için bize 6 alyan lazım. Şöyle Ali burayı göster. Evet. Şu en büyük olan. Onu şöyle çıkarıyoruz. Bu arada Multitool'u da Gökay'dan acıladım. Gökay bu videoyu izliyorsan... Aa bir dakika, 6 olmadı. Ha şu lazım, pardon. 5 lazım bize, 5. 5 lazım dostlar. Yanlış oldu. Bir heyecanla girdim videoya. Evet arkadaşlar. Şimdi burayı
Hatırlıyor musun? Hadi benim gidonu da değiştirdiydik burada.
biraz şuradan çeksene kanka. Efendim?
Benim gidonu da değiştirmiştik burada.
Aynen.
Vay anasını be. Kaç yıl oldu lan?
Vay be.
Kanka.
Yine 1,5 sene veya 2 sene olmuştur.
Oldu. Çok rahat oldu.
Hatta ben o gün yine köye gidecektim. <laughs> Arkadaşlar köyden geldim nihayet. Evet Ali, bunu nasıl sökeceğiz? Bir fikrin var mı?
Şehre indi.
Yok.
Şimdi kanka biz ilk bir şu sağdaki bareni sökelim.
Şimdi deneyimsizce
Yok yok bir şey olmaz.
video çeken böyle olur.
Şu
Arkadaşlar bu arada sizlere bilgi vermek amaçlı bu videoyu çekiyorum ama şöyle zannetmeyin. Hani ben bisiklet ustası değilim. Ben de bunları yaparken öğreniyorum. Affınıza sığınıyorum. Bazı konularda eksiklerim olabilir. Bazı konularda yanlışlarım olabilir. Bunları da gelen yorumlara göre düzeltmeye çalışıyorum.
kameramana küfretmeyin.
<laughs> Umarım ileride bisiklet bilgimi daha da geliştireceğim.
Acemiyim.
Bilgi anlamında aslında yeterliyim fakat pratik anlamında pek yeterli olduğum söylenemez. Pek tamirat yapmayı sevmem. Biz o işleri genelde Gökay'a yaptırırız.
Evet.
Lastiğimiz patlar mesela. Gökay kanka şu lastiği yapsana.
Ben işin geyik kısmındayım çocuklar. <laughs> Gençler.
<laughs> Ali artık yaşlandı, sürmüyor.
Aynen ben artık yaşlandım.
O tövbeli. Arkadaşlar bu arada tekrarlayayım. Kanalımız yeni olduğu için lütfen abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizle inşallah büyüyeceğiz. İyi yerlere geleceğiz. Eski kanalımda Ali 1420, 1460 abone varmış. <laughs> Şu an yeni kanalda 200 abone var.
Ama 8 video oldu aslında, ortalama olarak gayet iyi. Yani ortalama olarak eski kanal daha düşük. Kanka 111 mi 112 mi ne videom var. Bu arada Ali seninle konuşuyorum şu an.
Aynen. <laughs> Dur kanka, öyle bir yorum yapacağım.
<laughs> 111 mi 111 112 videom var kanka. Ona rağmen hani 1460 abone az.
Ya kanka şimdi şöyle şimdi Türk evet, tamam şimdi kanka bizim Türk milletimiz sağ olsun Kron'u çok sevdikleri için.
Kanka anlat sen. Bu arada biraz bağır, mikrofona çok gelmiyor sesin. Ha, Kron zaten bütün kanalı patlatan video Kron.
<laughs> Aynen öyle. Şimdi onu da hemen gösteriyorum arkadaşlar.
23.000 mi izlendi? 21.000 mi izlendi?
Bakın hemen şurada şu an kendisi yatışta bulunmakta.
Aynen. Şimdi birazdan onunla da ilgili bir video çekebiliriz.
Ha. Aynen.
Şimdi Ali sen anlat kanka.
Onlar kanalını patlattılar. Hani Kron'umuz sağ olsun. Ha, arkadaşlar bu arada konuşamadım. 6 ay sonra Kron RC 2000 düşünüyorum.
RC 2000 bakın. RC 1000 değil.
Aynen.
RC 3000 değil.
Aynen.
RC 2000.
2000. Para ona yetiyor.
Tam tamına 2000.
Para ona yetiyor.
<laughs> Hayır, 1000'e nasıl yetmiyor para?
Kanka 1800 mü 2000 lira mı?
1000'e paran çok geliyor. 3'e az geliyor. Wow.
1800 kanka 1802'ye ben bu kanka bir dakika dur.
Kamera çekiyor mu şu an? Ha iyi.
Çekiyor çekiyor. Bak ne yapalım biliyor musun? Bak dur. Kaynar suyla ben bunu kuzenimin elciklerini çıkardım.
İyi tamam olur.
Elcikler de boşa gitmedi. Durun arkadaşlar, şimdi kaynar sudan sonra sizinle birlikteyiz. Şimdi arkadaşlar olayın bu kısmında ben dahil olmak istedim.
Biraz bağır kanka, mikrofona gelmez ses.
Tamam şimdi arkadaşlar olayın bu şeyinde ben dahil olmak istedim.
Aynen.
Neden değil? Şimdi ben kuzenimin elciğini de sökmüştüm.
Hı hı.
Onlar da yazın buraya geldiğinde. Hani genelde kaynar su yönteminden yararlandım. Size de tavsiye ederim. Şöyle bir bezimiz var. Şimdi bu aynen öyle.
Özellikle mor olması gerekiyor arkadaşlar. Mor olmazsa kabul olmuyor işiniz.
Ha, şunu şöyle ben yapacağım abi, şimdi buraya koyacağım.
Bana gerek yok herhalde. Kamerayı tutacak bir insan da yok çünkü.
Tamam mı? Aynen öyle. Sen bekle abi. Şimdi abi şunu şöyle yapalım. Tamam mı?
Tamam, şöyle detay göster.
Hani maksat şuranın zarar görmemesi işte.
Arkadaşlar kısaca özetleyeyim. Fren vites koluna kaynar suyun gelmemesi gerekiyor.
Aynen öyle. Mevzu o yani.
İşi de şöylece özetleyeyim. Bu benim aklıma gelmedi de Ali sağ olsun hemen düşündü.
Şimdi şunu şöyle abi yapıyorsun.
Gördüğünüz gibi şimdi kaynar su, yani sıcak su elciyi yani silikonu yumuşatacak.
Şimdi bekleyeceğiz birazcık.
Yumuşatınca da hemen gıcır gıcır çıkmış olacak. Ali sağ tarafa da dökelim kanka.
Bekle kanka bir dakika. Bir şurayı halledelim.
Peki.
Teker teker gideriz. Şöyle. Arkadaşlar şimdi biraz kameraya yaklaşmak istedim. Gördüğünüz üzere hani bu yöntemle hani buraya kadar çıkarttık. Şimdi tamamen çıkartıyorum. Hani tamam.
Kamera odaklamıyor öyle bir saniye.
Sıkıntı yok.
Şuraya parmağını bassana, elimdeki eldiveni algılama.
Tabii ki.
Tamam, oldu.
Şimdi arkadaşlar bakın çekiyorum şu an bunu buradan. Hani kaynar su yöntemiyle böylelikle hani sonraki zamanlarda da kullanabilirsiniz.
Normalde arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Silikonu alüminyumun üzerinden sökmeniz neredeyse mümkün değil. Ama kaynar su yöntemiyle tereyağından kıl çeker gibi söktük.
Evet şimdi diğerine yapalım aynı şeyi.
Şimdi diğerine de aynısını yapacağız ve fren vites kollarımızı sökeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi Gidonumuzu sökeceğiz. Kaç alyan almışız hemen onu da bakıp söyleyeyim. Üzerinde yazmıyor. Büyük ihtimal 4'tür veya 3'tür. 4 veya 3 numaralı alyanla şuradaki vidalardan yavaş yavaş gevşetmeye başlıyoruz. Sökerken şimdi birazcık buraya gevşetin. Sonra şuraya gevşetin. Çünkü unutmayın ki gidon lazım değil bu dakikadan sonra, fakat gidon boğazınız ve gidon boğazınızın vidaları lazım. Bundan dolayı hatta vidalardan daha önemli, vidayı her yerde bulursunuz da bu vidaların yatakları zarar görürse, yalama olursa sökerken veya takarken o gidon boğazını kaldırın, atın çöpe. Bu arada şu an bir şey fark ettim. Aşağı iki vida hiç sıkılı değilmiş. Allah'a emanet gidiyormuşum yani şu an. Şu ikisi iyiymiş de alt vidalar hiç sıkılı değilmiş. Neyse. Demek ki ara ara bunları kontrol etmek gerekiyor.
Harbi lan.
Siz de arkadaşlar kulağınıza küpe olsun.
Dur benimkine de bakayım.
Birazdan seninkine de zaten zincir takacağız ya. Bu arada zincir demişken ben bir de zincir aldım arkadaşlar. O zinciri de eskisini söküp yenisini takarken onun da videosunu çekeceğiz. Vakit kalırsa.
İnç.
Vallahi 15 dakika diye geldim hatırlıyorsan. Kanka bir 15 dakika video çekelim. Şu an 1,5 saat oldu.
Aynen şu an helalinden var kanka.
Vallahi arkadaşlar evdeki hesap çarşıya hiçbir zaman uymuyor.
Olsun.
Özellikle benim hesaplarım hiçbir çarşıya uymuyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum. Yanlış hesap yapıyorum demek ki.
Arkadaşlar hidroliği boş görmek isteyen belki arkadaşlar vardır. Ben şöyle nazikçe aynen şöyle göstereyim arkadaşlar.
Aynen. Fren vites kolunu bir göster.
Bakın şu şekilde.
Sakın sıkma. Yok gerçi sıksan bir şey olmaz.
Yok.
Sonuçta dur. Sık bakayım.
Millet görsün kanka işte.
Aa bak bir garip. Aa ne güzel. Aa çok garip.
Bakayım.
Evet dur. Ali gidon çıktı şimdi. Gidonu göster.
Ha tamam bekle.
Boş ver öyle şeyler Ali.
Evet arkadaşlar şu an gidon gidiyor. Bakın gidon gidiyor. Hay ben sökeceğim. Gidon gidiyor. Bak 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 bak.
Bak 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 bak.
Hop.
Evet bize ne kaldı bu?
Evet. Evet arkadaşlar artık bisikleti sen böyle sürersin kardeşim. Ben gidonu alıyorum.
Kanka şöyle sürerim işte, ne güzel.
Şunu da alıyorum. Gidiyorum ben.
Evet şimdi dostlar. Şunu neden sökmedim? Neden sökmedim?
Sökme artık onu da at ya.
Unut. Oo yalnız size bir şey söyleyeyim mi? Ali bir tartacağınız var mı?
Tartacağımız yok. Yapacak bir şey yok.
İki gidon arasında gerçekten aşırı bir fark var. Gidonun hemen bilgisini vereyim. 680 milimlik yani 68 santimlik dümdüz. Yani hemen hemen dümdüz.
Hafif bir kavis var.
Salcano'nun alüminyum gidonu. Yalnız gerçekten bayağı ağır. Yani çelik bir gidon gibi ağır. Şu gidona göre özellikle. Bir tutar mısın şunu?
Ver bakayım. Harbi lan.
Ver onu bir. Bir de şunu tut.
Bu kolum kadar gelsene.
Bir de şunu tut.
Oo, arkadaşlar şaka değil, gerçekten çok ağır.
<laughs> Bununla iyi kavgaya gidilir. Bununla güzel kavgaya gidilir.
Yani bunu arabanın oraya koyun. Hani mesela bir trafikte artistlik yaptı değil mi?
Haydar.
Aynen hemen bunu çıkar abi.
Tanıştırayım mı Haydar Bey?
Ama bak şuradan zili de var bakın buradan. Ama zilli Haydar.
Aynen. Adama <laughs> vururken
Zil çalıyor.
müzikte yapabilirsiniz. Şimdi bunu buraya koyalım.
Ya bisikletin son halini şöyle görün.
Yalnız harbiden bayağı ağır yani. Hani nasıl o anı size hissettirebilirim bilmiyorum ama gerçekten ağır bir gidonmuş. Şunun hafifliğine bak.
Hafif.
Şu pürüzsüz dokuya bak ya.
Ya arkadaşlar soğuk olunca bunların dokusu daha da güzel oluyor.
Oo, bunu kanka yanağını dayayacaksın.
Soğuk olunca aynen öyle, bunu mükemmel oluyor.
Evet, şimdi bir dakika. Biz yanlış bir şey yaptık. Şurayı sökmemiz gerekiyor ama sökmesek de olur.
Yok ya bir şey olmaz, vur gitsin.
Şimdi arkadaşlar bakın. İyi izleyin burayı.
Evet şu an giriyor. Hop.
Evet.
Güm.
Şimdi esas almamız gereken nokta şura. Ali burada detaylı ve özenli bir yakın çekim istiyorum.
Şimdi kanka burada kendine göre artık ayarlayacağım.
Şimdi burada ayarlarını yapacağız. Kendine göre derken bu gidonların belli bir ayarı var.
Yok ya sen kendine göre yap boş. <laughs>
Şimdi bakın. Ali birazcık şuradan şöyle simetrik çek. Şu ayar kısmını göstereceğim.
Tabii kanka.
Dur ben de göreyim yalnız. Ali göremiyorum şu an.
Evet, tamam bir dakika. O zaman şöyle yapabiliriz.
Ben önce bir göreyim, sen ondan sonra çek.
Tamam şu an seyirciler görüyor. Sen merak etme.
Evet. Tamam. Şimdi göster detaylıca.
Tamam görüyorlar, merak etme.
Görüyorlar değil mi?
Evet.
Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şurayı tam ortalamamız gerekiyor ki bunun ayar işi olmuş olsun. Şurada bir tane böyle göz gibi bir işaret var. Raceface'in logosu. Şuradan çek kanka.
Tamam.
Raceface'in logosunun tam ortaya gelmesi gerekiyor. Hem yanlardan hem de yukarı aşağı kısmında tam ortalayacaksınız. Ondan sonra da vidaları tek tek sıkacaksınız. Hem yükseklik hem de sağ sol ayarı o şekilde tamamlanmış oluyor. Şimdi şuraya takmaya başlıyoruz. Haydi bismillah. Şimdi birazcık buradan
Arkadaşlar bakın aynen bak paralel bağlıyor görüyorsunuz değil mi?
çapraz gidiyoruz.
Aynen öyle. Buna dikkat edin yeter zaten.
Çapraz gitmeniz burada gerçekten önemli arkadaşlar. Çünkü vidaları yiyebilirsiniz. Ona dikkat edin.
Az daha mı sıksaydın aşağıya?
Yok yok. Biraz böyle yavaş yavaş gideceğiz. Birazdan tam sıkmaya gelince böyle birazcık birini oynatacağız. Hemen diğerine geçeceğiz.
Tamam o zaman.
Keşke bir ağırlıklarını ölçebilseydik ya.
Kanka tartı olsa fena olmazdı aslında.
İyi olurdu. Bir çekilsene şuradan tam bakayım.
Al bakalım.
Şöyle.
<laughs> Benim sakin.
<laughs> Korktum.
Bir saçını elledim arkadaşın.
Evet, şimdi sıkma işlemine başlayabiliriz. Gerçi bir tork anahtarı yoktur değil mi takım çantanda?
O ne?
<laughs>
<laughs>
Evet. Aşağıya açıklamaya gidonun linkini eğer hala stoklarda varsa mutlaka koyacağım.
Şişman bisikletten.
Şişman bisikletten temin edebilirsiniz. Şöyle bakıyorum.
Ben zayıf bisikletten alacağım. Tam iğrenç bir espriydi.
Evet. Arkadaşlar gidonumuz hayırlı uğurlu olsun. Güzel bir şekilde montajını yaptık.
Güzel oldu.
Şimdi gel en önemli yere geldik.
Şöyle bir uzaktan alalım abicim.
Bak burada ayarlarına iyi bakmamız lazım.
Güzel duruyor.
Şimdi tork anahtarımız olsaydı azıcık böyle çevireceğiz, çık edecekti. Ama öyle bir şansımız yok şu an. Şimdi çaprazlama gidiyoruz. Sen orada tut kamerayı.
Tamam aga.
Çizme gidonu. <laughs> Daha yeni aldık.
Bakın burada çaprazlama gitmeniz çok önemli. Daha sağlam oturmasını sağlıyor.
Mesela ben olsam hiç çaprazlama gitmezdim yani, for example.
Evet. Şu an gidonumuz hazır. Şu an bisikletimizin üzerine monte edildi.
Şu an oldu mesela. Şu şekilde aynen duruyor.
Görüntü olarak şuradan baktığımda, hani bir sürücü gözüyle baktığımda şık bir görüntü var. Biraz da şöyle geride oturduğumda ve yüksekte olduğunda gerçekten hoş bir görüntü olduğunu söyleyebilirim.
Artık arabaların arasına giremeyeceksin.
Ön tekerim yamuk. Ön tekerim yamuk olduğu için arkadaşlar birazcık sola çekiyor. Onu da düzeltirsem daha hoş bir simetrik görüntü yaratmayı planlıyorum. Şimdi son bir tekrarlarını yapalım ve ondan sonra son dokunuşlarını yaparak gidonumuzu kullanıma hazırlayalım. Bu arada son dokunuşlar derken de elcik takacağız ve şu fren vites kollarımızı takacağız. Son dokunuştan kastım o yani. Üstüne nane falan atmayacağız. <laughs> Tamamdır. Daha sıkılmıyor. İşlemimiz bitmiştir. Şimdi diğerlerini montaja geçebiliriz. Şimdi vidayı gevşettik ve fren vites kolumuzu takıyoruz ama bir dakika, tam gevşememiş. Tamam. Şimdi yavaşça birazcık da şöyle elinizde genişletin ki gidonunuzu çok fazla çizmesin. Şimdi elciğin boyuna kadar onu bir hemen öğrenelim. Ona göre bir mesafe bırakalım. Elciği de kutusundan çıkarmadık. Evet, şöyle bir elciğimiz var arkadaşlar. Şurada ben zaten bir parmaklık bir boşluk kalmasını her zaman seviyorum. Aynen. Bu ayar şu an gayet makul. Hemen sıkma işlemini yapalım. Şimdi bir kaba taslak yapıyorum. Birazdan elcikleri falan da taktığımda asıl iyi görüntü o zaman oluşacak. Evet arkadaşlar, bugün eski gidonun bisikletimizden söktük. Peşinden yeni gidonumuzu taktık. Fren vites kollarımızı da taktık ve son olarak elciklerimizi de taktık. Elciklerimizi de yine sıcak su mantığıyla yaptık. Sıcak suyu bir kovanın içine koyduk. Bunları da içine attık. Birazcık böyle ısıttık. Peşinden yumuşacık oldular. Hemen şöyle geçirdik ve tıpalarını da kapattık. Ve oldu. Başta da söylediğim gibi eski gidonum gerçekten fazla ağırmış. Çünkü bisikleti de kaldırınca aradaki farkı hissettim. Şöyle ikisinin arasındaki de farkı görüntü olarak şöyle göstereyim. Eski gidonum 68 milimdi. Yeni gidonum 74 milim. Siz şöyle farkı görmüş olun. Şuradan şöyle gösterirsek anlarlar herhalde. Şöyle 2 veya 3 parmak. Aynen 3 parmaklık bir fark oldu. Bu fark beni yolda gerçekten rahat ettirecektir diye umut ediyorum. Bakalım yolda da deneyimlerini göreceğiz. Bisiklet sürdükçe bu deneyimlerimi sizlere aktaracağım. Başka güzel videolarda görüşmek üzere. Lütfen aşağıdan kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.